üç dokuz Şubat haftasına tarot yorum burçlara tek tek bakalım. İkizler Burcu iki para kartımız çıktı. Değişim işaretini gösteriyor. Parayla ilgili konularda bir değişim, dönüşüm sürecinde geçiyor olabilirsiniz. Ama bu değişim dönüşüm süreci sizi daha da güzel bir yerlere taşıyabileceğini gösteriyor. Bu değişimleri kabul ettiğinizde daha da yeni, güzel, size gerçekten layık olan güzel şeylere de kavuşabileceğinizi gösteriyor. Yani stabil olmayan bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Esnek davranarak daha da güzel gelişimlere açılabileceğinizi gösteriyor. Yengeç Burcu altı para kartımız başarı. Hayatınızın birçok alanlarında başarı geleceğini gösteriyor. Siz bu süreçte geçmişte yaptığınız mücadelelerinizin, yaptığınız emeklerinizin karşılığını alacağınızı gösteriyor. Bu süreçte çok şanslı bir süreç. Ayrıca parayla ilgili konularda da istediğiniz paralara ulaşmak, istediğiniz yardımları almak, parayla ilgili konularda güzel gelişimlere, fırsatlara açık olacağınızı, bolluk bereket konusunda da güzel bir gelişimler söz konusu olacağını gösteriyor. Huzurlu, mutlu hissedeceğiniz bir zamanı da gösteriyor. Hangi konularda olursa olsun başarı sizin elinizde olacağını gösteriyor.